Kuyu.
Kavurma.
Ah en sonunda bulduk.
Hoş geldiniz.
Şırdancı evet.
Nasılsınız efendim?
Evet Şırdancı Mehmet'i buldum.
Olsun olsun olsun. Komşularımızı da çekin.
Nihayet sizi görebildik.
Allah razı olsun. Hoş geldiniz. Ayağınıza sağlık.
Hayırlı olsun fuar.
Sağ olasın. Valla Van, Van'ın soğuğunu işte yeni kapıya getirdik. Yeni kapı ısındı burası. Van'ın soğukluğuyla.
Kediyi de getirmişsiniz.
Kediyi de getirdik. Van'ın kebaplarını da getirdik. Gırarını da getirdik. Keledoşunu da getirdik. Kebaplarını da getirdik.
Van Gölü canavarı.
Van Gölü'nün canavarı da geldi. Her an her yerde çıkabilir.
He.
Onu saklamışız. Biliyoruz canavarlar saklanır yani.
Dikkatli dolaşayım öyleyse.
Dikkatli oluyoruz. Ee, onun için Van'ımız çok güzel, yemeklerimiz çok güzel. Yeni kapı gerçekten çok, havalar da çok güzel. Allah tarafından hava da güzel oldu. İstanbul Van birleşti. Böyle kardeşçe. Çok güzel bir etkinlik yaptık. Bütün İstanbul'u ağırlayacak kadar esnaf kardeşlerimiz var. Herkesi bekliyoruz.
Hayırlı uğurlu olsun.
Alışverişlerini yapsınlar, gelsinler yemeklerini yesinler. Halaylarını çeksinler, evlerine gitsinler. Hafta sonu burada geçirelim.
Aynen. Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olasın. Çok teşekkür ederim.
Çok sağ ol, teşekkürler. Hayırlı işler.